Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bir oyun tanıtımıyla daha beraberiz. Benim adım Metehan. Uzun zamandır video gelmiyor çünkü sınav, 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 sınav. İşte okul bitti, ben de video çekeyim dedim. Bu uygulamanın adı Kale Savaşı. Ama Castle Clash yazsanız daha güzel olur. Bekleyin. Şöyle bir şey yazın. Ben sileyim bunu. Minecraft'ı çekeceğim. Bu ilk 6 falan çıktı. Neyse hemen açalım. Kısa bir video olacak. Tanıtım manıtım. Gördüğünüz gibi. Bunu yazın. Söyleyemiyorum. Neyse. Bunu 720p HD yapabilirim. İşte buradan askerleri gönderebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar normalde aslında yok. Askerleri geliştirdiğinizde bunlar çıkar. İşte böyle gelişebiliyorsunuz. Yanlara böyle benim taktiğim böyle. İşte böyle okçu kulelerini bir şey yaparken böyle 10 seviye geldikten sonra bunlar geliyor. Nasıl böyle olur? İşte geliştire tıklıyoruz, yükselte tıklıyoruz ve böyle dönüşüyor. Evet, tanıtımımız buydu. Gayet güzel, gayet hoş. Bu çok güzel bir şey var. Mesela bize asker saldırdı. Bakın şimdi. Gördüğünüz gibi asker saldırıyor. Bizim askerlerimiz burada gördüğünüz gibi onlar da saldırıyor. Ve burada topçu kuleleri atabiliyoruz. Ne oluyor ya? Niye sallanıyor bu kadar? Neyse bu sihir kulesi atabiliyor. Ondan sonra bu okçu kulesinin gelişmişi de atabiliyor. Ama kimse yenemiyor. Gördüğünüz gibi bütün param gitmiş. Para herhalde. Gördüğünüz gibi bu da saldırı yapmış ve yenememiş. İşte askerlerimiz saldırıyor. Burada topçular saldırıyor. İşte kahramanlar da var, böyle yerleştiriyoruz. Kusura bakmayın, oradan ses geliyor olabilir. Bu marketi tanıtalım. Hazineden buradan şey alabilirsiniz. En önemli maden burada şey. İşte bu. Ha, bilmiyorum. Şu maden. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yorum atmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada böyle buna tıklayarak Clash of Clans'taki gibi aynısının sadece şu askerler savaştıkları yerlerde saldırıyorlar. Bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yorum atmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada diğer videoda başka bir klana şey alım.